Meme rağmen kimse videoyu beğenmiyor. Kanala abone olmuyor. Çok üzülüyorum.
Sen üzülme TNT adam. Hadi bakalım arkadaşlar. TNT adam için bu videoya like atıp kanala da abone olun. Bakalım kaç abone kaç like gelecek. Neyse artık şu TNT'leri patlatmaya başlayalım bakalım. 3, 2, 1.
2, 1, tam derman derken fark ettim.
Lan yukarıdan TNT yağıyor. Ne olacak?
Oo, etrafı gördün mü? Oo!
Ne oluyor? Allah.
<laughs> Abi,
Birazdan.
Ha, ne oluyor Efe?
zil çaldı abi, zil çaldı abi.
Zil mi çaldı? Allah Allah, kim geldi ki bu saatte? Hayırdır inşallah. Bir gidip bakalım. Allah Efe sen de öyle bir uyandırdın ki bir an korktum yani.
Evet abi, evet. Ama heyecanlandım yani.
Hazır mısın Efe? Kapıyı açalım.
Hazırım abi, aç bakalım.
Hadi kim o?
Oo!
Lan sen kimsin?
Lan! Bu da kim?
Merhaba, ben TNT adam.
Merhabalar, ne olur bak benim evimi patlatma, zaten daha yeni yaptık, o kadar uğraştık yani.
Yok ya, patlatmaya gelmedim, size sürprizlerim var.
Oh, patlatmaya gelmemiş, rahatladım vallahi arkadaşlar. Sürpriz mi? Ne sürprizim var bize?
Size Minecraft dünyasının en iyi ve en güzel TNT'lerini getirdim. Arkamda gördüğün sandıkta Kaan.
Harbiden mi? Vallahi çok merak ettim. Hadi hemen açalım, hemen açalım arkadaşlar, bakalım Minecraft'ın en iyi TNT'leri yazıyor harbiden. Açıl.
Kaan, açamazsın.
Açılmıyor. Niye?
Size önce açmanız için bilmece soracağım.
Ha, tamam, sor gönder gelsin o zaman.
Her doğum günün
Pasta.
Aa, pasta, evet olabilir.
yanlış bilen ölür Efe. Söylemeyi unutmuşum. Görüşürüz.
Lan Efe gitti. Lan ne yaptın? Baştan söyleseydin ya.
Yapacak bir şey yok ya. Bu da eğlencesi olsun.
Allah Allah. Efe nerede şimdi? Efe neresin?
Tamam hadi Efe'yi bir kez daha canlandırayım.
Heh. Efe de geldi vallahi billahi.
Ya böyle şey mi olur ya? Allah kahretmesin, bu en başta mı söylenir ya?
Allah arkadaşlar, bu nasıl bir bilmeceymiş? Eğer cevabını yanlış bilirsek ölüyoruz. Böyle bir şey mi var ya? Neyse tamam. Arkadaşlar bu arada siz de biliyorsanız eğer cevabını yorumlarda yazabilirsiniz. Sizce bu sorunun cevabı ne olabilir arkadaşlar? Her doğum gününde aldığımız hediye nedir? Saçma bir cevabı olması lazım Efe. Saçma bir cevabı olması lazım.
Abi yazıyorlar, yazıyorlar.
Yazıyorlar mı?
Yeni yıl.
Yeni yıl mı? Evet doğru ya. Arkadaşlar her doğum gününde ne oluyor? Yeni bir yıla giriyoruz. O yüzden yeni yıl hediye olarak evet. Gerçekten çok.
Artık yeni bir yıla değil aslında, yeni bir yaşa giriyoruz ama neyse.
Yani yeni bir yaşa giriyoruz, yeni bir yıl. Doğru mu?
Doğru. Tebrikler. Kasa açılmıştır.
Oh vallahi bildik arkadaşlar. Neyse artık hazır mısın? Şu kendiler bir deneyelim bakalım. Acaba nasıl TNT'ler var?
Hazırım.
Hazırım diyor ya. Yine Rus gibi konuşmaya başladı. Allah Allah.
Kardeşim biz Türk'üz.
Yaşasın ırkımız çin'e.
Kırkımız, söylenir türkümüz.
O tehlikeli TNT'leri en son kullanın ha. Onlar çok tehlikeli.
Eğlenceli TNT'ler, tehlikeli TNT'ler. Oo arkadaşlar burada harbiden değişik TNT'ler var. Yani tamam, en son bunları kullanırız. Şu TNT'leri bir denemeye başlayalım. İlk normal TNT galiba. Efe sen bir patlat bunu. Biraz uzaklaşalım arkadaşlar. Hop patladı. Evet, normal TNT'nin etkisi böyle arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi de reverse TNT denen bir şey var arkadaşlar. Bu da galiba bir şeyleri tersine çeviriyor. Hemen onu da ben patlatayım. Yani şimdi evimiz falan bozulacak arkadaşlar ama merak etmeyin yani. Yedeğini aldık. O yüzden içimiz rahat. Efe patlatıyorum o zaman, hazır mısın?
Patlat gitsin.
Hadi bakalım patlattım. Allah, ne yapacak şimdi bu? Hadi mavi TNT. Uf. Ne oldu? Oha.
Aa, evi bir garip yaptı. İçine soktu, şey yaptı.
Evet baksana ev ters döndü yani. Neyse arkadaşlar şimdi Bunker Buster diye bir şey var.
Evet. Çarpıldı.
Shulker var. Aa Festive. Efe bunu patlatmak ister misin? Böyle morlu bir TNT var.
Ay.
Hadi gel bakalım bunu da sen patlat. Arkadaşlar bu neymiş acaba? Hop. Oha.
Ana!
Oha ne kadar güzel lan. Çok güzelmiş bu TNT. Evet.
Al abi sana Creeper hediye edeyim.
Creeper mı hediye ediyorsun? Evet Efe'den arkadaşlar çok güzel bir hediye. Arkadaşlar şimdi bakalım burada Slime diye bir TNT var. Bunu çok merak ettim. Acaba nasıl bir şey?
Slime mı acaba saçıyor?
Olabilir. 3, 2, 1.
Bir, bir.
Allah ne olacak ne olacak ne olacak? Vallahi korkuyorum. Of! Ne oldu? Aa TNT var.
Abi nasıl patlıyor?
Lan. Oha arkadaşlar sekiyor. Slime gibi sekiyor. Oha. O, yalnız var ya bütün evi kazıdı ha. Her yer gitti. Hala daha gidiyor arkadaşlar.
Abi durmuyor.
<laughs> Yerin altına kadar gidiyor.
Oha arkadaşlar görüyor musunuz? Durmuyor. Lan yeter.
Bak bak bak. Bilgisayarların oraya gidiyor. Bilgisayarların oraya gidiyor.
Heh.
Heh, bitti galiba. Bunun süresi de bu kadarmış. Arkadaşlar baksanıza ne kadar büyük delik açtı. Evet. <laughs> Evimiz mahvoldu.
Harbiden. Abi o zaman ben bir Efe hemen yani şey olarak ne yapıyorum biliyor musun?
Ne yapıyorsun Efe?
İzliyor musun?
İzliyorum.
Hazır mısın?
Hadi hazırım. Bir anda işçi kıyafetlerine git.
Ha.
Efe yalnız bu bir tık olmadı gibi. <laughs>
Dur abi bir yanlışlık oldu, bir yanlışlık oldu, bir dakika.
He, üstünü kapatıyor ama olsun arkadaşlar. Yine de vay vay yalnız sandıklar gitti Efe. <laughs> Sandıklar gitti.
Yemin et. Allah aşkına de.
<laughs> Vallahi bak sandıklar yok. <laughs> Allah! Ne oluyor he?
Ha geldi.
Geldi sandıklar tamam. Bir an korktum ya.
Ama ha içi boş dedi. Tam değil.
Şu tehlikeli TNT'leri boş ver.
Bir dakika abi şunu ayarlarım ayarlarım.
Bunlar çok tehlikeli arkadaşlar. Gel bunu da sen patlat bakayım. Oo baya güzel bir TNT'ye benziyor.
Yapıştır abi. Patlattım gitti.
Allah ben bundan birazcık tırstım. Uzaklaşayım. Ne oldu?
Patlamadı.
Galiba güç top. Aa!
Lan!
Lan ne oluyor? Uçuyoruz.
Abi.
<laughs> Oha çok iyi lan, uçuyoruz. Oha. Arkadaşlar 15 saniye boyunca yükselmemiz var.
Abi şey gibiyim, şeydeki gibiyim. Ne?
Aa baksana.
Herkes uçuyor.
Evet. <laughs> Oha çok iyi.
Lan atım ölüyor.
Lan at gidiyor, at. At. Hayır olamaz. Arkadaşlar daha ne kadar yükseleceğiz lan? Şimdi düşersek ölürüz de yalnız. Allah dur bari şuraya düşeyim de ölmeyeyim.
Ay işte atın üstündeyim.
Hadi. Allah herkes aşağı düştü.
Ata
Ne oldu, iyi mi at?
iyi, onu kurtardım.
Şöyle burada troll TNT var. Bu neymiş acaba ya? Koydum lan, bunlar nereden çıktı?
Lan siz kimsiniz?
<laughs> Bir dakika, TNT ile alakası var mı? Bunun bir anda ışınlandılar buraya. Evet, troll TNT arkadaşlar. Bakalım bu neymiş? Geliyor. Geliyor gelmekte olan.
Geliyor.
Bir dakika.
Aa, oradaydı, benim yanımda patladı la.
Oha burada patlattık ama senin yanında patladı. Çok değişik.
Evet.
Şimdi Fury TNT diye bir alevli TNT'miz var arkadaşlar. Baksanıza ne kadar da havalı gözüküyor. Patlattım gitti. Hadi bakalım.
Aa, patlıyoruz.
Hadi. Oo! Oo!
Oha.
Oha ne oldu? Oha! Şuraya bak. Efe burayı suyla kapatmamız lazım acilen. Alevleri söndürelim diye her yeri su yaptık yani. <laughs> Elimde 3 tane TNT var. Gel sana bir göstereyim. Bak.
Bakayım.
Bu mu? Bu mu? Yoksa bunu mu patlatak?
Bakayım. 1, 2, beyaz.
Bunu mu?
Evet.
Tamam arkadaşlar, Efe bunu seçti. Aynı anda 3, 2, 1.
2, 1.
Allah ne oldu?
Lan!
Lan ben de kaçamıyorum.
Lan kaçamıyorum.
Allah. Ne oluyor? Oo, oo.
Aa!
Allah. <laughs>
<laughs> Abi bok çuvalı gibi düştüm. <laughs>
Ya sana neden bir şey olmadı bana oldu ya?
Abi işçi kıyafetli gücü işte.
Ya işte bak. Pembe olan mı gri olan mı?
Gri olan.
Tamam gri olandan başlıyoruz.
Şurayı hemen düzeltiyorum.
Ya düzelsen de patlatmayacağız mı zaten?
3, 2, 1.
Allah!
Lan!
Lan yuh!
Ne oldu?
Aşağı doğru baksana. Patlatmayacağız mı zaten? Allah!
Lan!
Lan yuh!
Ne oldu?
Aşağı doğru baksana. Abo!
Bunlar eğlenceli TNT'ler değilmiş ki abi. Bunlar biraz tehlikeli TNT'lermiş bunlar da.
Ya, evet.
Dedik ki eğlenceli TNT'ler böyleyse tehlikeli TNT'ler nasıl olacak?
<laughs> Vallahi şuraya bak, kaldım ben burada. Dur. Şuraya kazara çıkmak lazım arkadaşlar. Heh.
Gel abi gel. Kardeşim burada ışınlanma gücü var yani, ayıp ediyorsun.
Koydum.
Allahu Ekber.
Bir dakika, buraya kadar gitsem korur mu? Allah ne oldu lan? Üçe bölündü. Oo! Oo, çok iyi.
Evet.
Gördün mü?
Evet, çok iyi değilmiş yani.
Bir tane TNT'nin içinden 4-5 tane TNT çıktı, görmedin mi?
Abi gördün tabii yani, altıma ettim burada, ne diyorsun?
Evet arkadaşlar, şimdi diğer TNT'leri de aldım. Bakın burada bir sürü TNT var. Teleporting TNT, ışınlanma TNT, şöyle mor bir TNT arkadaşlar. Bakalım ne yapacak? 3, 2, 1, hop geliyor. Oha!
Lan!
Lan ışınlanıyor. Harbi ışınlan. Nereye gitti?
Aa, orada patladı abi. Burada patladı.
Oha, çok değişik lan.
Bak.
Oradan oraya gitti. Mükemmelmiş ya bu.
Nasıl olmuş peki burası?
Vay vay, aslan gibi durmuş var ya. Şimdi burada 10 tane TNT var. TNT çarpı 10 diyor. Galiba 10 tane TNT gücünde. Hop. Efe patlattı. Arkadaşlar 10 tane TNT. Bakalım ne kadar güçlüymüş. Oh.
Ha? Aha bir şey oldu. Oha!
Burası gitti. Yapacak bir şey yok buraya. Birazcık uzaklaşalım. Şehrin diğer taraflarını da mahvedelim arkadaşlar.
Abi gel gel, hallettim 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 hallettim.
Nasıl hallettin? Burası ne olacak arkadaşlar? Evimize bakın ne hale geldi ya.
Abi dur, boş ver. Evi de hallediyorum hemen. Hazır mısın?
Tamam, evi de hallet bakalım.
Nasıl?
Efe arkadaşlar eve yama yaptı, evet. Efe senden işçi mişçi olmaz, boşver.
Abi sorun değil.
100 tane TNT gücü. Oha, TNT çarpı 100.
Abi işte onu yapmayalım, onu yapmayalım bak. O yaparsak işte o zaman yani ayvayı yedik demek.
Harbi harbi gireriz. Burada Lightning Storm TNT var, böyle sarı bir TNT var. Bunu da bir deneyelim. Oo, bu parlıyor marlıyor. Bir patlattım valla. Patlattım gitti.
Lan!
Ne olacak? Oo!
Oo, etrafı gördün mü? Oo!
<laughs> Gördüm gördüm gördüm. Oha. Şuraya bak. Aa, bu TNT'ler çok güzelmiş. Arkadaşlar eğer siz de bu TNT modunu oynamak isterseniz açıklamada bırakacağım link. Oradan indirip oynayabilirsiniz. Bu Flatter TNT galiba şey, her yeri düz yapan bir TNT. Kullanalım bunu.
En abi yap.
Hadi bakalım nasıl bir şey olacak acaba? Hadi.
Bakayım.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Ne oldu?
Evet, yani şu an hatta oyun dondu mu, ne oldu? Yani şu an bir şeyler yapıyor TNT, bakalım. Hala bitmedi. O yüzden tehlikeli TNT koymuşlar adına.
Evet abi yani ayvayı yedik demek. Değil mi?
<laughs> Ay yedik. Bakalım arkadaşlar, daha Love TNT'si falan var. Bunları da denemek istiyorum da. Acaba şu TNT ne zaman bitecek? Hadi oğlum. Bitersin oğlum. Hadi.
Hem tam derman derken fark ettim. Sonu yoktu aşktan, anıları aşktan.
Efe. Ya yapma. Yapma. <laughs> Allah. Heh. Oldu. Bir şeyleri düzleştirdi galiba. Tam ben de emin değilim ama değişik bir şeyler yaptı arkadaşlar. Evet. Evin artık yarısı yok.
Nasıl yok?
<laughs> Evin yarısı yok. Artık açık bir evimiz var. Bak dışarıda herkes istediği gibi girebiliyor.
Yemin et.
Vallahi. Efe şöyle düşün. Hani evimizin üstü açık olması iyi. Neden biliyor musun? Neden diye sor.
Ha, üstü açık araba gibi oldu. Artık havalanırız.
Evet, üstü açık araba gibi oldu arkadaşlar. Daha iyi. Ha, şaka yaptım.
Evet, evin değeri daha çok arttı.
Love TNT'si.
Lav TNT'si. Kesin lav olacak hadi. Sıçtık.
Göreceğiz. Bakalım.
Çok olmadı ya, iyi. Ben hemen direktifi hallediyorum.
<laughs> Dedektif Efe mi?
Pardon, inşaatçı Efe. Nasıl hallettim abi, gördün mü?
Love TNT de böyleymiş. Arkadaşlar bunlar aşırı tehlikeli TNT'ler. Hele şu World Buster var ya, bu bütün dünyayı yok ediyormuş. O yüzden
Abi onu hiç onu yapmayalım.
<laughs> bunu ya kullanalım ya da en son kullanalım arkadaşlar. Bunu kullanacaksak en son kullanmamız lazım. Neyse şimdi fizik diye bir tane TNT var. Bunu koyuyorum. Allah!
Bir şey oldu bana.
Bana da bir şey oldu. Arkadaşlar az önce bu TNT'yi patlatamamıştık. Hadi bakalım. Burada başlıyorum. Hop. Oha. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi her türlü yaratığı falan blokları bize doğru çekiyor böyle. Evet, en sonunda patlıyor galiba. Baksana daha gelmeye devam ediyorlar böyle. En uzaktaki yaratıklar falan geliyor. Girdim mi çıkması yalnız çok zor buradan uzaklaşması. Allah bırak lan beni. Bırak lan beni.
Daha patladı herhalde.
Vallahi patladı. Elimizdeki şu an son TNT'leri kullanacağız. Şöyle sarı bir TNT var arkadaşlar. Bakalım bu ne yapacak? Evet. Aha oradan su mu fışkırıyor?
Aa, su.
Ne oldu lan? Vallahi <laughs> anlamadım arkadaşlar. Tepemizde su falan mı yağacak acaba? Neyse şimdi böyle bir TNT'miz var. Geliyor, geliyor, geliyor. Hadi. Oh! Lan! Lan yukarıdan TNT yağıyor. Lan!
Abo! Abo!
Harbi abo ki abo. Çok kötü patlıyor. Oha!
Araba sürekli patlıyor.
<laughs> Taramalı tüfek gibi patlıyor harbi. Oo, oo, oo. Arkadaşlar gökten TNT yağıyor ve oha! Şuraya bak. Bu manyak bir şeymiş.
Abi şehir bir şey kalmadı. Şehrin şeysi kaldı.
<laughs> Şehrin şeysi bile kalmadı şu an o derece.
Şey.
Hop. Ne oldu? Ne oldu? Korkuyorum. Vallahi korkuyorum.
Aa, uçan TNT.
Oha.
Yemeyeceğim ben istemiyorum. Ben bunlar bana yetmiyor.
Oo, burası tamamen yok oldu. Aşağı doğru. Şimdi Biome Buster TNT var. Bakalım bu neymiş? Bu da değişik bir TNT'ye benziyor. Bu ne böyle ya? Patlattım gitti. Patlattım gitti. Hadi. Arkadaşlar evet bu da galiba. Ne oldu? Lan yuh.
Oha!
Oha!
Şiş.
Öyle bir TNT düşünün ki şehrin yarısını tamamen yok etti. Bu da son TNT Efe.
Hadi abi.
Şimdi gelelim fasulyenin faydalarına. Son TNT'ye geldik. Dünyanın en ama en tehlikeli TNT'si şu an elimde arkadaşlar. Koyuyorum. Hazır mısınız? 3, 2, 1.
2, 1.
Patlattım. Allah.
Allah!
Lan oğlum kaçın.
2000 years later.
Efe bizim hani bir şehrimiz vardı ya.
Evet abi.
<laughs> Artık yok. Arkadaşlar şuraya bakın. Minecraft dünyasını yok ettik. Hiçbir şey kalmadı.
Harbi hiçbir şey kalmadı ya. Artık kala kala biz kaldık.
Evet sanki baksana böyle su varmış gibi ama şu an aşağı doğru düşüyorum mesela ama arkadaşlar düşmüyorum. Bak. Bak görüyor musun? Sonsuzluk.
Abi mesela aşağı şöyle 3 2.
<laughs> Evet aşağı.